Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle mükemmel karşınızdayım. Bugün geçen videoda dediğim gibi T H ve S T H Hot Wheels'te ne anlama geliyor onları açıklayacağım. Fakat geçmeden önce lütfen kanalıma abone olun ki sizin aboneleriniz arkadaşlar bana gerçekten çok güç katıyor. Böyle abone oldukça oldukça ben de yeni videolar çekmeye başlıyorum. A V M avları falan, yani gerçekten çok iyi videolar gelebilir diyorum. O yüzden abone olun ve like atın. Hemen geçelim o zaman. Arkadaşlar bugün Hot Wheels'ta T H ve S T H nedir sorusunun cevabını size söyleyeceğim. Açılımları Treasure Hunt ve Super Treasure Hunt olarak bilinen bu kelimelerin anlamları Türkçe'de hazine avı olarak e, Türkçe'ye çevrilmiş. Ama hazine avı T H'in, e, yani Treasure Hunt'ın Türkçesi, S T H'in Super Treasure Hunt'ın Türkçesi de Tutankamon'un kayıp hazinesi olarak biliniyor arkadaşlar. Türkçe'ye çevrilmiştir. Ee, mesela size T H'den bir örnek vereceğim. Şimdi bu arabamız aralım. Bu arabamız T H. T H olduğunu nereden anlayabilirim? Bakın böyle bütün normal arabalar gibi işte araba, ama araba deyip geçmeyeceksin. Ee, ben böyle bütün kolilerde hani T H, S T H hangisi falan bakmıyorum. Ben elime gelen her arabanın altını böyle açıyorum, bakıyorum, çıkarsa çıkar. Bakın arkadaşlar, şurada e, gri bir logo var. Gri Hot Wheels logosu. Arkadaşlar o logo e, bu renk olunca T H, sarı olunca onu da şuraya koyayım. Sarı olunca ise S T H oluyor. Yani T H ve S T H ayrı şeyler ama S T H e, T H'dan arkadaşlar daha kaliteli. Neyse, devam edelim. Mesela normalde bir araba ise bakın altında hiçbir şey yok. Fakat Chase model bulursanız ise Chase model T H'dan da S T H'dan da büyük. Yani daha değerli. Ben sizin yerinizde olsam T H ya da S T H modelim varsa hiç açmam. Ben zaten arabaları açmadığım için <laughs> size de tavsiye ederim ama siz kafanıza göre yapın. O zaman devam edelim. Arkadaşlar oranları bilinmese de ortalama her kutudan bir adet T H çıkıyor. Yani net değil ama yani genellikle çıkıyor. S T H ise genel olarak yedi yüz veya sekiz yüz adette bir olarak çıkıyor.
Elinizde olan aracın T H olup olmadığını anlamak o ise oldukça kolay. Aracın rengi ve deseni diğer üretilenlere göre farklı oluyor ve üzerinde fazladan yer alan bir adet daha Hot Wheels logosu bulunuyor. Yani o altında şimdi gösterdiğimiz küçük logo. Koleksiyonunuzda yer alan aracın arkadaşlar ürünün yani S T H olup olmadığını ise renginden ve tekerleklerinden anlayabilirsiniz. Niye tekerlekleri? Çünkü bu modellerde ise aracın rengi metalik veya rekul olan modellerde değişik ve tekerleri ise kauçuk oluyor. Kauçuk bizim bildiğimiz bir şey. Yani premiumlardan biliyoruz. Premiumların bütün lastikleri kauçuk. Arkadaşlar, büyük bir koleksiyon kitlesine sahip Hot Wheels bildiğiniz gibi. Ee, Hot Wheels'te böyle S T H ve T H diye bir şey çıkarmış. Bir de Chase model çıkarmış. Gerçekten güzel şeyler. Bugün sizlere T H ve S T H'ı anlattım. İnşallah yararlı olmuşumdur. Eğer anlamadıysanız tekrar tekrar izleyebilirsiniz. Anlarsınız. O zaman herkese görüşürüz diyoruz. Bay bay. İyi günler.